Döviz kurlarına hiç baktınız mı? Sanki böyle karmaşık bir denklem gibi duruyor, değil mi? Ama aslında öyle değil. Bu, herkesin rahatlıkla öğrenebileceği basit bir dil. Hadi gelin bu kısa anlatımda bu dilin şifrelerini beraber çözelim ki piyasa ne diyor net bir şekilde anlayalım. Ekranda sürekli karşımıza çıkan bir şey var, değil mi? Mesela E U R U S D eşittir bir nokta yüz elli altı. İyi de bu sayılar, bu harfler tam olarak ne anlama geliyor? İşte genelde işlerin karıştığı ilk yer burası oluyor. Ama inanın bana, bu aslında bir alım-satım işleminin en ama en temel hali. Haydi bu kodu çözmeye ilk parçasından başlayalım. Bir döviz çiftinde ilk gördüğünüz para birimi, yani baz dediğimiz şey var ya, işte o, alıp sattığınız ürünün ta kendisi. Tanımı aslında çok basit. Baz para birimi paritenin her zaman en başında, ilk sırada yer alır ve alınıp satılan ana varlığı, hani bizim ürün diye bahsettiğimiz şeyi temsil eder. Yani Euro U S D örneğimize dönersek bizim ürünümüz ne oluyor? Tabii ki Euro. İşte şimdi en kritik, en can alıcı noktaya geldik. Hangi pariteye bakarsanız bakın, hiç fark etmez, ne olursa olsun, baz para biriminin değeri her zaman ama istisnasız her zaman birdir. İşte bu kural her şeyi basitleştiren anahtarın ta kendisi. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Konuyu daha da somutlaştırmak için gelin basit bir benzetme yapalım. Mesela bir dükkana girdiğinizi düşünün ve rafta bir ürün görüyorsunuz. İşte o raftaki tek bir ürün bizim baz para birimimiz oluyor. Tamam, ürünü belirledik. Ee, şimdi de sırada fiyatını öğrenmek var. Kodumuzun ikinci kısmına, yani karşıt para birimine geçiyoruz. İşte bu bölüm bize o ürünün ne kadar ettiğini, yani fiyatını söylüyor. Karşıt para birimi de şu demek, o tek bir birimlik ürünü, yani baz para birimini alabilmek için cebinizden ne kadar para çıkması gerektiğini gösterir. Zaten piyasada değeri sürekli inip çıkan, hareket eden kısım da işte tam olarak burası. Hadi o dükkan benzetmemizi tamamlayalım mı? Baz para birimi raftaki ürünse, karşıt para birimi de o ürünün üzerindeki fiyat etiketi. Bu kadar basit. Biri ürün, diğeri fiyat. Bu kadar. Bu slayt aslında tüm konsepti gözler önüne seriyor. Bakın, sol tarafta ürünümüz var, yani baz. Değeri neydi? Her zaman sabit, bir. Sağ tarafta ise o ürünün fiyatı, yani karşıt para birimi duruyor. Onun değeri ise piyasaya göre sürekli değişiyor. İşte bu iki rolü anladığınız anda her şey tık diye yerine oturacaktır. Şimdiye kadar teoriyi konuştuk, güzel ama artık bu bilgiyi alıp gerçek dünya örnekleriyle piyasanın dilini şöyle akıcı bir şekilde okumanın zamanı geldi. Karşımızda çok popüler bir parite var, Amerikan doları ve Japon yeni, yani U S D J P Y ve değeri de yüz kırk dokuz. Peki bu bize ne anlatıyor? Cevabı hemen vermeyelim, bir an için siz düşünün. Kuralımız neydi? Unutmayın, ilk gelen hangisi ise ürün, yani var olan odur, ikincisi de doğal olarak onun fiyatıdır.
İşte cevap geldi. Gördüğünüz gibi ilk sırada yer alan U S D, yani Amerikan doları bizim ürünümüz, yani baz. Değeri her zaman bir. İkinci sıradaki J P Y, yani Japon yeni ise fiyatımız, yani karşıt birimimiz. Onun değeri de yüz kırk dokuz. Bu tablo aradaki ilişkiyi kusursuz bir şekilde özetliyor. İşte o karmaşık görünen rakamların Türkçe meali bu kadar basit. Tüm o finansal gösterim aslında tek bir basit cümleyi anlatıyor. Bir tane ürünümüz, yani bir Amerikan doları, yüz kırk dokuz Japon yeni ediyor. Peki bu kural sadece para birimleri için mi geçerli? Tabii ki hayır. Şimdi de bir emtia, yani altın örneğine bakalım. X A U, altının uluslararası sembolüdür, aklınızda bulunsun. Ve burada en ilginç olan şey ne biliyor musunuz? Mantık zerre kadar değişmiyor. Tek fark, bu sefer ürünümüzün bir para birimi değil de altın gibi fiziksel bir emtia olması. Ama o temel kuralımız var ya, o hala dimdik ayakta. Aynı analizi yaptığımızda yine çok tanıdık bir tabloyla karşılaşıyoruz. Ürünümüz bu kez baz olarak bir birim altın, fiyat etiketimiz yani karşıt birimse Amerikan doları. Değeri de bin dokuz yüz doksan. Gördüğünüz gibi o meşhur bir kuralı burada da sapasağlam duruyor. Ve yine bu finansal gösterimi basit bir cümleye dökelim. Bir birim altın almak için cebinizden bin dokuz yüz doksan Amerikan doları çıkması gerekiyor. Olay bu kadar net. Hadi aklımızda kalması için anahtar noktaları hızlıca bir tekrar edelim. Dört basit kuralımız var. Birincisi, ilk gördüğünüz her zaman base, yani bizim ürünümüz. İkincisi, ondan sonra gelen de karşıt, yani fiyatımız. Üçüncüsü ve en önemlisi, base'in değeri her zaman ve her zaman birdir. Ve son olarak dördüncüsü, karşıtın değeri de o tek birimlik base'in fiyatıdır. Bu dört kuralı bildiğinizde önünüze hangi parite gelirse gelsin okuyabilirsiniz. Peki tüm bunları neden öğrendik? Neden bu kadar önemli? Çünkü bu temel bilgi olmadan sonraki adımlara geçmeniz, yani işlem yapmanız mümkün değil. Bu finansal okuryazarlığın adeta A B C'si. Bu süreç her şeyi çok güzel özetliyor aslında. Bakın, ilk adım ne? Döviz kurunu, yani piyasanın dilini doğru yorumlamak. Ancak ve ancak ondan sonra ikinci adıma geçip işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Ve tabii son olarak en önemlisi, karınızı veya zararınızı doğru bir şekilde hesaplayabilirsiniz. Yani ilk adımı atlamanız gibi bir durum söz konusu bile olamaz. Kısacası bu konuya hakim olmak bir seçenek falan değil, bir zorunluluktur. Yaptığınız her bir alım-satım işleminin arkasında işte bu basit ama çok güçlü mantık yatıyor. Artık ekrandaki o rakamların ve harflerin ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Onlar sizin için artık bir sır değil, aksine bir bilgi kaynağı. Peki bu yeni yeteneğinizle piyasaları nasıl değerlendireceksiniz? İşte o kısım tamamen size kalmış.